Yermük Savaşı'nda şehadeti isteyen üç kişi var. Ama öyle üç kişi ki Bedir Savaşı'nda İslam'a karşı savaşmış üç kişi. Ama Yermük Savaşı'nda Müslüman olmuş üç kişi. Biri Haris bin Hişam. Haris bin Hişam kimdir? Ebu Cehil'in kardeşi. Biri İkrime bin Amr bin Ebi Cehil. O kim? İkrime. Ebu Cehil'in oğlu. Diğeri de Ebu Cehil'in yeğeni. Üç. Yermük Savaşı'nda savaşın meydanındalar. Savaşıyorlar. Haris, Ebu Cehil'in kardeşi, orada yaralandı. Daha sonra İkrime bin Ebi Cehil, yani İkrime Ebu Cehil'in oğlu, o da yaralandı. Diğer o dediğimiz, yeğeni dediğimiz kişinin elinde bir tas su. Önce Haris'e götürüyor. Haris diyor ki, böyle inleyerek söylüyor. İslam'ın ahlakını almış. İslam'dan önce İslam'a karşı savaşmış ama İslam'a girdikten sonra İslam'ın ahlakını alıyor, inleye inleye o tas suyu içmiyor. İkrime'yi işaret ediyor. İkrime'ye götürüyor. İkrime'ye gidiyor su. O anda tam İkrime suyu içecekken başka bir Müslüman orada yaralanıyor. İkrime diyor ona götür. Tam su ona gidecekken şehit oluyor. Tekrar o suyu İkrime'ye koşturuyor. İkrime şehit oluyor. Tekrar o su Haris'e gidiyor. Haris içmeye kalmıyor. Haris de şehit oluyor. Üç şehit oluyor. Yermük Savaşı'nın meydanında. Ama bunlardan ikisi yıllarca İslam'a karşı savaşmış ama İslam'a girdikten sonra İslam'ın ahlakı ile ahlaklanmış. Ve İsar meselesini en iyi şekilde anlamış, benimsemiş. Sadece Müslüman kardeşim demiş, çünkü Allah Resulü öyle demişti. Allah Resulü aynen böyle diyor, diyor ki kim ki kendinden vazgeçer, kardeşinin nefsini tercih eder, işte o kamil bir mümindir.